Antalya'dan çıktık geldik.
Sağ olsun kardeşim.
Zamanında sahiplendiğim kuşlardan Basri abimde de aynı şekilde yine.
Evet. Evet.
Basri abi biraz kuşlarından tanıt, bahset.
Evet. Mesela sınırsızlardan büyüklerden bir dişi arkadaşlar. Hem arkadaşlar soruyorlardı akkuyruk falan verir mi diye.
Evet. Evet.
Beyaz da var bu kuşların içinden bilen arkadaşlar. Bu dişilerden bir tanesi. Şöyle yakından çek. O da erkeği mesela. Sınırsızlardan. O erkeği, o dişisi. Gene aynı kuşlardan, sınırsızlardan dumanlı olan bu da. Bu da çok uzun oynamıştı bu erkeğimizde.
Maşallah.
Bu da dumanlı. Dişisi de yumurtlamış gene. O da dumanlı. Gök gelir. İşte dumanlı gelir. Beyaz gelir. Bu kuşlardan.
Ben de ekseri beyaz çıktı abi. Beyazı beyaza vurduk.
Evet, senin şansına.
Beyaz çıktı.
Beyazı beyaza vurduğun zaman beyaz geliyor.
Beyaz geldi.
Beyazlardan da çok.
Bol sınırsız.
Mesela bu da gene büyük sınırsızlardan, bu kupayı şampiyonun kardeşlerinden gene bu da.
Maşallah abi.
Bu da göklerden. Bıyıklı mesela bu. Perçemli gelir bu kuşlardan.
Maşallah.
Bu da bıyıklı olan gök erkek. Ondan sonra bu kuşlardan çok gene. Mesela Jefferson'lardan
Evet. Bunlardan da var abi yine bende de.
büyük, evet büyük dedeler, şey ebe bu.
Çok güzel. Maşallah. Tüyü kadar ömrü olsun.
Karıştırıyorum ebeyi. Yok dede bu, özür dilerim. Büyük dede, kupayı uçan dede. Dişisi de burada. Baksana ne kadar benziyor.
Maşallah.
Bu dişisi, erkeği de bu.
Abi oyun stilleri nasıl? Bunların.
Yani bunun ikisini de uçurdum. Bu kupaya da uçtu bu kuş. Mesela elli metre, kırk metre, altmış metreleri gördü. İyi şöyle iki metrelere kadar geliyor.
Evet.
Güzel. Ekeğe daha iyi oldu bu kuş ekeyken. Bu kuş da öyle. Biraz daha uzun oynadı bu kuş. Mesela bunların yavruları e, hem sayı yapıyor hem mesafe yapıyor. Bu kuşlar iyi.
Arkadaşlar ben cumartesi günleri Basri abim canlı yayın oluyor. Ben zamanında sahiplendim. Sahiplenmek isterseniz de yine cumartesi günü canlı yayından bakabilirsiniz buradan da.
Evet. Allah razı olsun. Araplarımız var mesela burada. Büyükleri göstereyim. Haydar'ım. Mesela bizim Araplar da eski. Kızıl Araplar dediğimiz kuşlar arkadaşlar.
Evet maşallah abi. Tarih eser ya.
Evet, şu eski bir kuş. Yaşlı da bir kuş. Mesela bu da düz eşi.
Evet maşallah.
Kızıllar dediğimiz kuşlar bunlar. Kızıl da geliyor. Böyle göz de veriyor. Bu da çok büyük oynadı bu kuş. Yanar dönerlerimiz var gene. Bu sene işte biliyorsun bunun hikayesini.
Abi bunu sen evet hikayesini anlatmıştın.
Evet.
Eğer zamanını almayacaksam şöyle bir iki dakika bir anlatmanı isterim.
Tabii bu yanar dönerler iki tane mezata gelen kuşlar arkadaşlar bunlar.
Arkadaşlar buraya çok dikkat.
Bu kuşlar e, bir arkadaşımız bir yerde yakalamış. Birinde bir yerde yakalamışlar. Mezatta biz bayağı bu kuşları çıkarttım. üç dört sefer çıkarttım. yüz elli liraya kadar düştü fiyatı. Alan olmadı. Bunları da ben bir yere koymuştum. Eş aldılar.
Evet.
Takım diye koymuştum öyle. Eş alınca bir yavru burada oynayınca Bu böyle meydana çıktı yani. Hatta ben erkeği Ahmet kaybetmiş buradan. Yanar döner rengini de pek sevmem. Kaybettikten sonra bu da farkında değil kaybettiğini. Ertesi gün geliyor kuş buraya oynuyor oynuyor oynuyor. İndi buraya, yakaladım ben de. Baktım güzel bir yanar döner. Biz de bilmiyoruz bizim olduğunu. Bakmıyorum ki kuşlara o arada. Bir arkadaşım da gelmişti böyle, ona hediye ettim.
Maşallah.
Ondan sonra bir tane yanar döner uçuyoruz, bunların yavrusu. Altında da böyle yeni yavrular var. O arkadaş götürdü kuşu. Ondan sonra yanar döner iyi oynayınca burada dediler ki anneye babaya bir bakalım bu kuşun, sahiplenelim satarsan dediler.
Evet.
Bakalım neymiş bu yanar döner. Dişiyi çıkarttım, erkek yok. Allah Allah, nerede erkek nerede? <laughs> Meğer yanar, verdiğimiz kuş bizim kuşmuş.
Vay.
Sonra geri getirttirdik onu. Güzel kuşlar, memnunuz yani. Mesela bunu bu sene dedim ya sana da bugün bahsettim.
Maşallah abi. Evet.
Hiç uçurmadan kestim bunu. Çok güzel, çok güzel bir yavruydu.
Çok güzel bir yavruymuş abi.
Kendimize de biraz ayıralım diye.
Maşallah.
Bunlardan var, Jefferson'lardan var. Her kümeslerde farklı farklı böldüm yani.
Evet.
Mesela bu sene ilk, ilk defa bir yanar döneri sınırsızlara eş attım. Nasıl olacak bakalım, hep beraber yavrularını görürüz. O sınırsız yanar dönere vurduk.
İnşallah abi.
İnşallah iyi olur.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz.